Bu videoda Bursa'nın gerdanlığı olarak bilinen Nilüfer Çayı'nı konuşuyoruz. Nilüfer Çayı'nın havzası Uludağ. Uludağ'ın sularıyla besleniyor. Uludağ'ın güney tarafından başlayan Nilüfer Çayı üzerinde iki tane baraj var. Doğancı Barajı, bu baraj Bursa'nın içme suyunu karşılıyor. İki tane barajla su kesildiği için dere son derece az kalıyor akan su ve bu şekilde şehre giriyor. Mihraplı Parkı'na önü kapatılarak biriktirilen su parka bir güzellik sağlıyor. Su gayet temiz. Buradan çıkıp şehrin içerisine girdiğinde işte Nilüfer'in başına gelenler orada başlıyor. İşletmeler, fabrikalar, evsel atıklar, herkes bu derenin içerisine pisliğini bırakıyor ve görüyorsunuz kahverengi şeklinde akıyor su bu bölgede. Buttim otogar mevkiinden bu şekilde geçiyor ve daha sonra yoluna devam ediyor. Şehrin içerisindeki atıkları, artıkları alarak. Burası Mudanya yolu üzerinde Geçit Köprüsü. Buradan artık Bursa'yı terk ediyor çay. İçinde yağ kitlelerini de almış yoğun bir koku yoluna devam ediyor. Daha sonra önceleri burada bu çayın içerisinde yayın balıkları, turna balıkları, sazan balıkları avlanırken şimdi sivrisinekler bile barınamıyor. Bu suyun yolu şimdi Mudanya ve Karacabey ovalarındaki tarım alanları. Oralarda yetişen ve sofralarımıza gelen sebzelere içindeki zehri bıraktıktan sonra kalanlarla devam edip Marmara Denizi'ne dökülüyor. Müsilajın asıl sebebi, yani en büyük sebeplerinden bir tanesi bu denizi besleyen bu çaylar. İşin en acı tarafı maalesef bu problemi çözmeye hiç kimsenin gücü yetmiyor.